Hazreti Mehdi aleyhisselamın inanılmaz hayat hikayesi. Göklerin gelişini duyurduğu peygamber varisi. Kudüs'ün karanlık günlerini aydınlığa çevirecek mübarek zat. Sahabelerden sonraki en yüce insan. Hazreti İsa aleyhisselamla beraber Deccal'i öldürecek zat. Bütün dünyayı kendisine boyun eğdirecek kumandan. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın sancağını düştüğü yerden kaldıracak komutan. Meleklerin biat ettiği zat. Yahudi kavminin korkulu rüyası. Allah'ın halifesi Hazreti Mehdi aleyhisselam. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam öyle bir zaman gelecek ki kalplerde Mehdi'nin sevgisi belirecek ve herkes onu konuşacak buyurmaktadır. Hazreti Mehdi aleyhisselam Medine'de doğacak, oradan Mescid-i Aksa'ya hicret edecek. Hazreti Mehdi aleyhisselam Medine'den ayrılınca Medine viran bir halde kalacak, kuraklık olacak. Mescid-i Aksa viranelikten kurtulup şenlenecek. Hazreti Mehdi aleyhisselam zamanında müneccimlerin, gökbilimciler, NASA ve bunun gibi hesapları şaşacak ve bazı gök ile ilgili emareler zuhur edecek. Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkacağı senenin Ramazan'ın ilk gecesinde ay tutulacak. 15. gecesinde ise güneş tutulacaktır. Gökler ve yerler yaratıldığı günden beri bir ay içinde hem ay tutulması hem de güneş tutulması yaşanmamıştır. Yine bir rivayette Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkacağı sene Ramazan ayında ay tutulması iki kere olacaktır. Ve bu gök bilimcilerin hesaplayamayacağı bir durumdur.
Kafirlik tamamen ortalığı kaplayıp, kafirliğin hükümleri insanlığın ortasında açıkça geçerli olmadıkça, Hz. Mehdi aleyhisselam ortaya çıkmayacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkacağı sene Fırat Nehri yarılacak, parçalara ayrılıp akış yeri kayacak ve altından dağ çıkacaktır. Semada boynuz şeklinde bir cisim belirecek ve bunu herkes görebilecek. 3 gece veya 7 gece büyük ateş zuhur edecek ve dünya göçe mecbur olacak. Gökte bir zifiri karanlık zuhur edecek. Güneşte kıpkırmızı bir kızıllık olacak. Mehdi aleyhisselamın adına gökten dellallar bağıracak ve doğu batı duyacaktır. Bu ses aynı zamanda dünyadaki herkesi etkisi altına alacak. Oturanlar ayağa kalkacak, uyuyanlar uykularından uyanacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkacağı sene Zilkade ayında harp sesleri, şiddetli sıcaklar, fitneler ve kargaşalar çıkacaktır. Hacılar Mekke'de toplanmışken hac ayında büyük bir savaş olur ve hacılar yağmalanır, öldürülür. Büyük şeytandan hacıların kanları oluk oluk Mina Vadisi'nden akacaktır. Çok zelzeleler olacak. Dünya beşik gibi sallanacak. Gökten bir münadi seslenirken, hakiki Mehdi, Muhammed'in ehli beytinden olandır. Hak, halifelik, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ehli beytindendir. Yerden bir ses gelir. Gerçek halifelik Abbas soyundandır der. Ve bunu da tüm dünya duyar. Yerden seslenen şeytanın nidası, gökten seslenense meleğin nidasıdır. Fırat Nehri'nin altın bir dağ üzerinden açılması yakındır. İnsanlar bunu işitince ona yürüyecekler ve onun yanında bulunan insanların bundan bir şey almasına müsaade edersek, bunun hepsi götürülür diyecektir. Müteakiben onun için harp edecekler ve her 100 kişiden 99'u öldürülecektir.
Hz. Mehdi aleyhisselam çıktığı zaman yeryüzü içinde bulunan altın madenlerini dışarı vurmaya başlayacak. Bu altınlar direkler büyüklüğünde olacak. İnsanların kalbi çok zengin olacaktır. Yeryüzü bereketleri o kadar çok çoğalacak ki, bolluktan dolayı insanlar hep vermek isteyecektir.